Türkiye'de ya, çok yatırım olduğunu biliyorum. Bilime yatırım olduğunu biliyorum. Türkiye'de benim tavsiyem orada genç, genç çocuklara günlük politikalarla uğraşmayın. Bütün enerjinizi işinize verin, bilim öğrenmeye çalışın. Bu günlük um, dedikodulara, politikaya uğraşmayın. Yani şeyim o. Tavsiye. Ben başka vesileyle de söylemiştim. Eğer ben Türkiye'deki günlük kavgaları takip edersem çalışamam. Üzün, üzüntümden çalışamam. Onu onu tek tekrar tekrar söylemişimdir. O bakımdan o gençlere tavsiyem bu, bu kavgalara girişmeyin. Memlekete hizmet için bilim lazım. Yani A, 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 Avrupa seviyesinde, Amerika seviyesinde olmamız için bilim lazım. Ve, ve bu sadece kendimiz için değil, insanlığa hiz, hiz, hizmet görevimiz.